Hayırdır Afet abla? Öyle sessiz sessiz yanaşıyorsun eve. Ne yapayım? Bandoyla mı geleyim? Tamam ya kızma. İpek'in bugün misafiri vardı biliyor musun kim? Ha, Cahide Hanım. Annesi yani. Ya Afet abla sen de az değilmişsin ha. E, biz bunca yıl İpek'i senin kızın sanıyorduk. E evlatlıkmış ya. Vallahi ben şaştım kaldım. Sen bir başlar anlatsana bu nasıl oldu bu iş nedir yani? Git başımdan. Ben tatlıyı getireyim. Yo yo sonra yeriz. Olmaz mı? Olur tamam. Ama sen üzme kendini olur mu? Merak etme, çilem de sakinleşecek. Her şey yoluna girecek. Ne oldu ya? İçeri girseydin. Ben haber vereyim mi? Sakın kimseye söyleme geldim. Anladın Tamam tamam. E normal tabi. Sen bunca sene analık yap. Sonra biri gelsin hop. Baş tacı olsun. Olacak iş değil. Allah. Al anneciğim. Teşekkür ederim. Ne kadar çok şey hazırlamışsınız. Ay bir şey itiraf edeceğim. Tatlıyı ben yapmadım. Diğerlerini yapmaktan vakit kalmadı. Ne yapayım o kadar becerikli değilim. Acaba çileme de götürsek mi? Vallahi ben pek cesaret edemiyorum şu anda onun yanına gitmeye. Ben de. Ben onunkini mutfağa koyayım. Canı isterse yer. Ya bu ne ya? Bayağı evde terör estiriyor şu anda. Siz bence bana çok fazla yüz vermeyin. Gestapo gibi dolanıyor. Bence o kadar üstüne gitmeyin. Şimdi bir de hamile. Çok zor bir dönemden geçiyor. O bizim üstümüze geliyor ama. Böyle bir sıkıntı var. Hep böyle sinirli miydi Azra? Yo Değildi. Yani yetimhanede kimseye atar yapamazsın ki. Yılları anne baba hasretiyle geçti. Bir evlat edinildiği zaman... Hep böyle gıptayla bakardı. Gerçekten anneleri babaları geldi zannederdi. Benimkiler de gelsin. Beni de alsınlar diye ağlayıp dururdu. Yani düşününce belki de çok da kızmamak lazım. Çilem kötü biri değildir. Ya yani kimsesizlikten bir sevmeyi bilmiyoruz ki. O yüzden böyle. Ben ona kızamam ki. Hiçbirinize kızmıyorum. Siz bana ne deseniz de ne yapsanız da siz benim çocuklarımsınız. Canlarımsınız. Ben masayı toplayayım. Dur ben de yardım edeyim. Ben geliyorum hemen. Bir şey yok ya, seni merak ettim. Annen gitmiştir diye düşünmüştüm ama. Yok gitmedi. Ha, ne yaptınız? Nasıl geçiyor? Annem konuşmadı pek. Çilem çok üstüne gitti ama. Deren işte, her zamanki gibi konuşmadı. Ben de ortamı yumuşatmaya çalıştım. <laughs> normal tabii. Şaşkınsınız hepiniz. Evet. Önünüzde uzun bir zaman var. Anneni bulmana çok sevindim. Annem bana çok şanslı geldi biliyor musun? Evi kurtardım. Nasıl ya? Amca dedi borçları? <laughs> Peki Malik'ine de ortaya üstüne düştü desene. Olsun iyi oldu. Şimdi çıkar ortaya. Sen ne yapacaksın peki? Bu saçma sapan evliliğe devam edecek misin? Hayatımda yeri yok artık. Ben de mutlu olmak istiyorum. Vardır belki bir şansım. içeri gireyim. Görüşürüz. Bir mi sana? içer misin? Yok yok ha? hiç zahmet etme. Kahveli hiç aram yoktur. Hı. Hmm. Deren nerede? Yattı galiba. Aa, bu saatte mi yattı? Hı. Hmm. Ya birbirimiz daha yeni bulmuşuz. Konuşacak bir sürü şey var. Niye yatıyor ki? Ben Deren'e de çileme de hak veriyorum. Bazı şeyleri öyle kabul etmek kolay değil. Benden uzak durmaları çok normal. Sen merak etme anneciğim. Sen biraz onlara zaman ver. İkisiyle de aran düzelecek. Amcam bana bazı şeylerden bahsetti. Yeni evlenmişsin. Kocan düğün günü terk etmiş. Aranız iyi değil miydi? Kavgalı mıydınız? Yok öyle bir şey değildi. Çok borcu vardı Tekin'in o yüzden. Kaçtı. Ya o senin annen. Anlatsana nasıl bir adam olduğunu. Azra susar mısın? Susmayacağım. Ceyda abla ben sana anlatayım. Kocası pisliğin tekiydi. Dövüyordu sürekli senin kızını. Pek doğru mu bu? Doğru tabii. Daha evlenmeden başlamış ipeyi hırpalamaya. Sen böyle bir adamla niye evlendin ki? Vardı kendime göre sebepleri. Ama sen merak etme. Bir daha öyle bir şey olmayacak. Dokunamaz bile bana. Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Dönemez çünkü. Yani çok borcu var, dönemez. Sonsuza kadar kapandığı mesele.